ana yok değil mi? Yok yok ana yok. Yok yok ana olsun. Bilemezsin ki, ki. Ana ana değil değil. Yok yok. <laughs> Bu ileri dükkanı gittiğim zaman şuraya Hatta adam yarısını almış, yarısı kalmış burada. Ondan sonra belediye gelmiş, belediye diyor ki zehirliyelim bunları. Ben ona karşı çıktım. Ondan sonra şey geldi, kutu getirdi abim. Abim kutu getirdi, ondan sonra ana çarıyı arkasını bıraktı. Ondan sonra şimdi yavaş yavaş hepsini alacağız. Yakında herhalde Arif Kolonisi var içeride kilometre, kilometre, 3 km uzaklıktan gelebilirler. Oğullar alınır kendilerine bir yuva yapmak. Gel. Yer aralar. Evet. Herhalde burada yer gel. bir yer Bir yerde toplanmışlar daha sonra buradan gitmek o. için. Ek korkmuşlar. Korkacak bir şey yok ya. Arı, oğulları arı ellemez. Onlar bağlıdır şu anda. Sokacak vaziyette değiller. Kamyon top olduğu için ellemez. Rüzgar da şekli. Şu geri basacak gider. Onun midesinde bal var abi şu an. Evet, midesi dolu şu anda. Ellemezdi seni çok mal, çok bir şey yok. Bu olsak var ya kere var. Bu da bir var. "She